Çanakkale'de muhteşem bir proje hayata geçiyor. Konakkale Bosporus, süper lüks daireleri ve cazip ödeme imkanlarıyla birazdan Akıllı Yatırım'da.
Yine her zamanki gibi nefis projelerimiz var. Bugün yayınımızı kaçırmayın. Birbirinden güzel beş projeyle huzurlarınızdayız. İşte ilk konuğum yanımda, stüdyomda. Kendisi ilk defa katılıyor programımıza. Çok önemli bir inşaat şirketi. Çok uzun yıllar çok başarılı projelere imza atmışlar. Makro Torkam İş Ortaklığı Yönetim Kurulu Başkanı ile birlikteyiz. Mahmut Dereli yanımızda. Mahmut Bey merhaba.
Merhaba efendim.
Şahane bir projeyle geldiniz. Anlata anlata bitiremiyor arkadaşlarım. İnşallah siz de anlatın da biz de bir an önce e, seyircilerimize ulaştıralım. E, yeni bir proje, büyük bir proje. Ama o projeye geçmeden önce isterseniz e, sizin ne yaptığınıza kısacık bir değinelim. E, çok köklü bir firmasınız. Uzun yıllardan beri bu sektörde e, güzel projelere imza attınız.
Evet. Tabii ki e, biz şirket olarak asıl işimiz e, konut yatırımları.
Hı hı.
Onun yanı sıra alışveriş merkezi ve e, otel yatırımlarımız da bulunmakta. E, başta İstanbul olmak üzere e, Çorlu, Kocaeli, Bursa, Sivas e, gibi şehirlerde bugüne kadar dört bin altı yüz konutun inşasına biz imza atmış bulunmaktayız.
Müthiş.
Evet. Tabii e, yurt dışında da var projelerimiz.
Yurt dışında da var devam eden inşaatlar. inşaatlar.
Yurt dışındaki projelerimizde e, sadece konut yapmak değil, bir yaşam alanları oluşturuyoruz genel konsept olarak. Yurt dışında e, Türkmenistan'da lüks residence inşaatlarımız var. İki tane projemizi bitirdik, sahiplerini teslim ettik. Şu anda üçüncü projemize devam ediyoruz. E, bunun haricinde de yine Türkiye'de alışveriş merkezi yatırımlarımız var. iki bin on ikide teslim edeceğimiz bir alışveriş merkezimiz var.
Hı hı.
Bir de e, otel yatırımımız var. Otelimizi de e, dünyanın en büyük oteller zincirinin Hilton'la anlaşmış bulunmaktayız.
Çok güzel.
Kayaşehir'de Hilton'la beraber işleteceğiz kısmet olursa.
Hadi bakalım. Bugün Konakkale Bosforus'tan bahsedeceğiz. Çanakkale, Çanakkale o, e, olduğundan beri bu kadar büyük, bu kadar görkemli, güzel bir proje görmedi. E, inanılmaz büyük bir proje ve çok şık bir proje. E, isterseniz biraz bahsedelim. E, Çanakkale'nin tam neresinde, e, kaç konutluk bir inşaat projesi?
Tabii ki memnuniyetle. Ee, tabii Konakkale Bosporus projesine geçmeden önce, onun e, öncesinde e, burası Toplu Konut İdaresi'nin hasılat paylaşım yöntemiyle ihalesini yapmış olduğu e, bir projeydi. Biz de şirket olarak ihaleye katıldık ve en yüksek teklifi vermek suretiyle ihaleyi kazandık, kolları sıvadık.
Hı hı.
Çanakkale'de e, nasıl bir proje yapabiliriz diye. E, uzun zaman süren proje çalışmalarımızda proje müellifimizle beraber, yurt dışından danışmanlık hizmeti aldığımız şirketle beraber güzel bir proje oluşturduk. Çanakkale'nin e, silüetine, tarihine, kültürüne yakışan bir proje olduğunu düşündük. Ve Çanakkale'de şu eksikliği görmüştük. First class yaşam alanları yok.
Evet.
Örneğin İstanbul'da, e, Ankara, İzmir gibi büyük şehirlerde e, güzel projeler var, ciddi projeler var. Bu projelerde e, insanlar çok çeşitli yaşam alanlarıyla, sosyal tesislerle, sağlık spor alanlarıyla e, birlikte yaşıyorlar.
Evet.
Bu, buradan yola çıkarak Çanakkale'de ilk olması bakımından, nitelikli ve markalı bir proje olması bakımından bütün ayrıntılarını çok titiz proje gruplarımızla beraber e, ayrıntılandırdık.
Yani İstanbul'da bile bu kadar güzel bir proje çok az sayıda varmış. Öyle duyumlar aldım.
E, tabii ki en başta mesela Boğaz manzarası, kaç tane Boğaz manzaralı proje var?
Ee, evet.
Bizim projemizin birinci özelliği Çanakkale Boğazı'nı bütün dairelerimizin görmesi.
Evet.
Lokasyon olarak da
Kaç daire var projede Konakkale Bosporus projesinde?
projemizde iki yüz otuz yedi daire var. Ee, burada bir artı birden dört artı bire kadar değişik seçenekler var.
Hı hı.
iki artı bir, üç artı bir dahil olmak üzere. Bunun haricinde e, bahçe dublekslerimiz var. Yine teraslı dairelerimiz var. Boğaz'a tamamen hakim konumuyla.
Çok güzel.
Triplex villalarımız var. Yani yirmi dört seçenek, on farklı tip e, daire ürettik bu projede.
Evet ve A plus bir yaşam vaat ediyorsunuz orada.
Kesinlikle tabii ki.
Ee, peki bu standartların içinde neler saklı olacak? Ee, evet, daireler eminim çok şıktır ama sosyal e, alanlardan bahsedecek olursak projenin içinde neler olacak?
Evet. Şimdi projenin içinde neler olacağını geçmeden evvel lokasyon itibariyle projenin bulunduğu yer Kepez'de.
Hı hı.
Çanakkale Kepez zaten birleşmiş vaziyette ve e, Çanakkale'nin tek alışveriş merkezi yine Kepez sınırları içerisinde.
Hı hı.
E, onun haricinde Çanakkale'nin tek beş yıldızlı oteli yine Kepez'de bulunmakta. Bizim projemizin hemen yanı başında Marmara bölgesinin en büyük devlet hastanesi yapılacak. Arsamıza bitişik. E, hemen yine yakınımızda bir buçuk kilometre mesafede on sekiz Mart Üniversitesi var ve üniversitenin e, hastanesinin de buraya geleceği söyleniyor. Yine e, yürüme mesafesinde bir Anadolu Lisesi, İlköğretim Okulu, Anaokulu ve çarşı var. Bunlar da yürüme mesafesinde.
Lokasyona baktığımız zaman Çanakkale, tabii ki yani Çanakkale'nin Çanakkale'nin merkezini e, tarif ediyor e, her şeyle birlikte.
Zaten sosyal alanlar <laughs> varmış. Evet.
Biz kendi arsa sınırlarımız içerisinde ise insanlarımızın, vatandaşlarımızın e, orada kendilerini özel hissedebilecekleri bir alan oluşturduk. Bu alan içerisinde e, konutların en ince ayrıntısına kadar her metrekaresinin e, çok tasarruflu bir şekilde kullanılmasının haricinde sosyal alanlarda yeşile ve suya çok önem verdik.
Hı hı.
Bütün alanımızın yüzde seksen beşini yeşil alana, suya ve ortak alanlara ayırdık. Sadece yüzde on beşlik kısmında binalar yükseliyor.
Çok güzel, çok güzel.
Burada da tabii yeşil alan deyince burada yürüyüş alanları, dinlenme alanları, çocuk e, oyun e, grupları.
Parkları.
E, onun haricinde e, bir şelalemiz var. Güzel yukarıdan aşağı böyle akan, insanların kenarında dinlenebileceği. Yüzme havuzumuz var. E, bir açık yüzme havuzumuz.
Resmen koskoca bir şehir aslında Konakkale.
Yani burasını bir tatil köyü gibi e, de düşünebilirsiniz. E, ayrıca sosyal tesisimizde tabii ki fitness center, e, sauna, Türk hamamı gibi her türlü etkinlikler mevcut.
Sauna, hamam. Hı hı.
Yani böyle bir proje e, Çanakkale'de ilk defa yapılıyor. Tabii bu proje yaparken biz hani e, o kadar ayrıntılar düşündük ki, örneğin çocuklarımız kaykay yapmayı severler biliyorsunuz.
Evet, evet.
Yani kaykay biraz da maceralı, işte adrenalini yükseltecekleri bir e, spor. Onlar için bir kaykay pisti dahi yaptık.
Süper.
Kaykay pisti koymuşken dedik ki ya burada bir tekerlekli patenle de çocuklar gidiyorlar. Şehir içlerinde falan bunu yapmaya çalışıyorlar. İşte düşüyorlar. O pistin içerisinde bir de tekerlekli paten pisti <laughs> koyduk.
Yakında buz pisti de açılır.
Şu anda o yok <laughs> ama onu da koyduk.
<laughs> Peki.
Evet.
Peki Mahmut Bey, proje başladı mı? Ne aşamada şu anda?
E, projeye başladık. E, e,
Temeller atıldı mı? Yani taslak, kaba taslak bir şekilde.
tabii ki pro, projemize e, başladık. E, zaten projemiz Toplu Konut İdaresi'nin e, denetim ve garantörlüğünde yapılan bir proje. Hasılat paylaşımlı bir proje. Biliyorsunuz e, İstanbul'da e, birçok önemli markalı projeler Toplu Konut İdaresi'nin hasılat paylaşım yöntemiyle yapılmaktadır. Biz de bu projeyi aynı şekilde, aynı metotla yapıyoruz.
Hı hı.
E, projemizi Ağustos iki bin on üçte teslim edeceğiz.
Oo, bir şey de kalmamış.
Evet, yirmi iki ay gibi bir sürede teslim etmeyi planlıyoruz.
Çok güzel. Ee, evet, fiyatlara gelelim. Herkes onu merak ediyor. Ee, şimdi e, daire seçenekleri bir artı birden e, bahçe dubleksine kadar geniş bir yelpazede yer alıyor projenizde.
Evet, tabii. Evet.
E, fiyatlar ne, nereden başlıyor, kaça kadar gidiyor?
Şimdi efendim fiyatlar e, gerçekten e, avantajlı bir fiyat politikası belirledik burada. Şu anda lansman fiyatlarıyla e, çıkmış durumdayız. Biliyorsunuz bu gibi projelerde ilk alanlar e, her zaman avantajlıdır.
Her zaman karlıdır.
Çünkü e, güzel bir projenin başlangıcıyla bitişi arasında yüzde kırk ila elli arasında zaten otomatikman bir fiyat artışı olmaktadır.
Evet, evet.
Bizim projemiz e, her daireye bir kapalı otoparkıyla, onun haricinde e, açık otoparklarıyla, boğaz manzarası ve diğer sosyal donatılarıyla e, gerçek yani proje değerinin e, altında e, avantaj bir fiyatla çıktık.
E çünkü topraktan girmiş olacaklar şimdi alanlar.
At, tabii, tabii ki ilk tabii ilk alanların e, avantajlı olması bakımından da altmış bin T L ile üç yüz bin T L arasında değişiyor fiyatlarımız.
Süper. Vay, şahaneymiş.
Evet.
altmış bin lirayla üç yüz bin arasında değişiyor.
Evet.
E, bu üç yüz binler herhalde bahçe dubleksi olanlar, metrekaresi en yüksek olanlar.
Yani triplex villamız da var ama tabii ki bu fiyatlar dediğim gibi lansman fiyatlarıdır.
Aha, aha. Evet. Yani ben, belki on gün sonra sizinle konuştuğumuzda belki yetmiş bin, yetmiş beş binden başlayacak falan. Çünkü öyle hızlı ilerliyor.
Kesinlikle, kesinlikle evet.
Ee, inşaat da tamamlanmaya yakın olunca gerçekten yüzde kırklara varan bir e, şeyle, oranla fiyatlar artıyor.
Hani evet, evet, evet.
Ee, bize özel ne yapacaksınız?
Efendim size özel proje, projeyi duyuruyoruz. Ee, ilk avantajlı, ilk alanların avantajından faydalanın diyoruz.
Ha, bu kadar mı? Bu hiç kesmedi beni.
Yani bu <laughs> bu, bu kesinlikle e, özel bir avantaj.
Mahmut Bey olmaz ama siz daha önce bizim programımızı izlediniz. Her gelen misafirimizi de mutlaka akıllı yatırım izleyicilerine özel e, bir avantaj e, sağlıyorlar. Bir kıyak yapıyorlar yani tabiri caizse.
Zaten akıllı yatırım izleyicileri program adından da belli olduğu gibi bu programı izleyenler zaten akıllı yatırımcıdır. <laughs> Ne yapacaklarını gayet iyi bilirler.
Kesinlikle, çünkü biz de onlara akıllı yatırım olabilecek projeler sunuyoruz.
Evet. Evet.
Evlerine kadar getiriyoruz o projeleri. Ne yapacak? Hadi bir şey yapın ya, o kadar sohbet ettik. altmış bin evet çok güzel bir fiyat. E, projenin başlaması itibariyle avantajlılar sevgili seyircilerimiz ama e, bir şey daha istiyorum sanki ya.
Evet. Şimdi bizim
Sizde o ışığı aldım yani. Almasam söylemezdim. <laughs> Var var, sizde potansiyel var. <laughs> Evet.
şimdi e, tabii ki e, bizim e, fiyatlarımız Toplu Konut İdaresi belirlediğimiz fiyatlar. E, dolayısıyla bu fiyatları e, herhangi bir indirim yapmamız söz konusu değil.
Yani deyin ki mesela akıllı yatırımdan duyduk projenizi ve bu projeyle ilgileniyoruz diyenlere, yani kendi inisiyatifinizle neler, neler yapabilirsiniz? Çünkü seyircilerimiz bunları da duymak istiyorlar. Mesela peşin alımlarda herhangi bir indirim olacak mı? Ya da vadeli alımlarda nasıl bir tablo e, çiziyorsunuz?
E, şimdi şöyle, bizim e, fiyat politikamızda e, herhangi bir yani indirim öngörmüyoruz. Çünkü bizim fiyatlarımız en avantajlı fiyatlarla çalışılmış fiyatlar ve Halk Bankası ile anlaşmamız var. E, burada e, uygun ödeme koşullarıyla e, uzun vadeli on yıla kadar vadelendirme söz konusu. Şu an, şu anda evet, e, evet peşin veya banka kredili satış yapıyoruz.
Yani bankayla mı müşteri muhatap oluyor? Hı hı.
Yani kendimizden bir vadelendirme şu an için söz konusu değil.
Peki krediyle aldıklarında yüzde kaçını peşin vermek durumunda kalıyorlar?
yüzde yirmi beşini peşin verdikten sonra diğeri on yıla kadar vadelendirme mümkün oluyor.
Çok güzel ama peşin alımlarda da e, sanıyorum bir şeyler yaparsınız ya, öyle gibime geliyor yani.
Bu zaten peşin alımlardan bahsediyoruz biz ama e, tabii ki değerli seyircilerimiz, bizi izleyenler satış ofisimizi aradıkları takdirde veya internet sitemizi ziyaret ettikleri takdirde e, fiyatlarla ilgili daha detaylı bilgilere ulaşabilirler.
Hı hı. Mahmut Bey, bu gerçekten akıllı bir yatırım mı? Konakkale Bosporus projesinden ev almak ileride e, bize ne gibi avantajlar sağlar?
Şimdi şunu söyleyeyim, bir defa bu proje Çanakkale'nin e, nitelikli, markalı ilk projesi. Yani first class bir yaşam merkezi diyoruz biz bu projemize. E, bu projenin birincisi fiyat başlangıcıyla sonu arasında projenin doğal yapısından kaynaklanan bir fiyat artışı olacağından dolayı bir de ayrıyeten kendi içerisinde Çanakkale'de ilk olmasından dolayı bir prim yapacaktır.
Hı hı.
Bu önemli bir kazanç. Yani bugün yıllık faiz getirisinin yüzde yedi sekiz olduğu bir ortamda siz bir projede yüzde elli kazanıyorsanız beş yıllık bir geliri tek bir projeden kazanmış oluyorsunuz.
Tabii ki.
Bu önemli bir ayrıntı. Çünkü e, tabii ki ev almak iki yönlü. Birisi oturmak için alırsınız, bir diğeri de yatırım yapmak için alırsınız.
Bu projeyi ben hep başından beri iki yönlü hayal ettim. Yani hem oturmak için, yılın on iki ayı yaşamak için çok doğru bir adres. Eğer mesela Çanakkale'liysek, orada akrabamız, eşimiz, dostumuz varsa ve gurbetteysek çok doğru bir yer yaşamak için.
Evet, tabii ki.
E, yılın üç ayı tatile gitmek için de çok doğru bir yer. E, hani e, gerçekten çok yönlü düşünülebilir bir yatırım sanki.
Yani kesinlikle öyle. Ee, yani yatırım e, bizde bir e, atasözü vardır. Dünyada mekan, ahirette iman diye. E, gerçekten bizim insanımız e, konut yatırımına, gayrimenkul yatırımına çok büyük önem vermektedir. Bunu alırken ben bundan kazanır mıyım, ileride ne olur diye iyi hesap yapmaktadır.
Orada kiralar da herhalde gayet iyi fiyatlara gider değil mi?
Kesinlikle bu projemiz e, teslim ettiğimiz zaman e, bölgede kira getirisi bakımından birinci sırada gelir getirecek bir proje. Örneğin bizim yaptırmış olduğumuz araştırmalara göre üç artı bir e, dairenin e, bugünkü şartlarda kira getirisi böyle bir projede bin T L civarında olacak.
Hı hı. Nefis.
dört artı bir e, tabii ki dört artı bir ve triplekslerin bin beş yüz iki bin arasında e, getirisi olması bekleniyor.
Çünkü emsali yok projenin zaten Çanakkale'de. Hı Peki projenizle ilgilenenler, yakından tanımak isteyenler, gelip bakmak isteyenler, yerinde görmek isteyenler ne yapacaklar? Ee, gelecekler, karşılıyor musunuz onları, ne yapacaksınız?
Şimdi yurt dışından gelecek olan, e, gelmek isteyen e, izleyicilerimiz için bizimle temasa geçmeleri halinde havaalanından satış ofisimize bir transfer hizmetimiz olacak.
Tamam.
Dolayısıyla e, bizimle temasa geçerek bunu bildirmeleri halinde kendilerine bu hizmeti verip kendilerini seve seve orada misafir edip projemizi e, memnuniyetle anlatacağız.
Hı hı. Başka atladığım detay var mı Mahmut Bey projeyle ilgili olarak?
Yani projemizin tabii e, o kadar çok detay var ki onları burada saymaya kalksak programın tamamını bize e, ayırmanız lazım.
Zaten evet. <laughs>
E, hakikaten üzerinde çok çalıştık. Örneğin katlar arası ses yalıtımı. Çünkü e, bizim e, en, en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi yani halk olarak binalarda daireler arasında çok ses oluyor.
Evet.
Bundan rahatsızlık oluyor. Katlar arası ses yalıtımının haricinde yüksek teknoloji yapımı, e, yüksek düzeyde ısı ve su yalıtımı var projemizde.
Hı hı.
Bunun gibi onlarca teknik yüksek inşaat teknolojisinin ayrıntıları var. Ayrıca biz e, dairelerimizde e, ankastre ürünleri veriyoruz.
Ha evet, bak bu çok önemli.
Bunun haricinde, bunun haricinde salona ve yatak odasına klimanın tesisatını değil, kendisini de veriyoruz. Bir A plus klima e, hem salonda hem yatak odasında takılı ve çalışır tabii ki.
Çok güzel. Çok güzel.
Yani beyaz eşyasıyla, klimasıyla, vestiyer dolaplarıyla. Örneğin çok küçük bir ayrıntı söyleyeceğim size. Siz, yani bayanların böyle bir sıkıntısı vardır.
Hı hı.
Uzun çizmelerini koyacakları bir ayakkabılık yoktur.
Evet.
Biz onu dahi düşündük ve bu uzun çizmeleri koyabilecekleri e, özel dolaplar ürettik.
<laughs> Harikasınız valla. <laughs>
Numune dairemize gelirlerse bunu görme imkanı bulacaklar.
Süpersiniz. Hadi bakalım, inşallah seyircilerimiz projeyle ilgilenenler olursa zaten yerinde görmek isteyeceklerdir. Örnek daireler var mı şu anda?
Tabii ki biz örnek dairemizi tabii ki tabii ki bakabilirler.
Hazır değil mi? Gelip bakabilirler yani.
Örnek dairemizi e, yaptık, evet.
Harika. Evet. Çok teşekkür ediyoruz Mahmut Bey. Haftaya gelecek misiniz?
Efendim inşallah, tabii ki inşallah.
İnşallah diyeceksiniz. Tamam, peynir istiyoruz efendim bütün ekibe. <laughs> Hem indirim yapmıyorsunuz hem peynir almadan gelmişsiniz. Vallahi bilmiyorum yani. Hani bugün misafirsiniz, bugünü saymıyoruz ama önümüzdeki hafta inşallah peynirlerle, meşhur Ezine peynirleriyle sizleri tekrar burada görmek istiyoruz.
Tabii ki. Ay ay.
Çok teşekkür ediyoruz.
Mem memnuniyetle efendim.
<laughs> Evet, Mahmut Dereli ile birlikteydik sevgili izleyicilerimiz. Konakkale Bosforus projesini anlattı bize.